Arkadaşlar yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur hafif hafif atmaya başladı. Evet arkadaşlar, hava soğuk. Arkadaşlar tavuklar bu. Görüyorsunuz. Arkadaşlar hava bugün soğuk, İzmir soğuk. Bizim sera da buraya yatıyor. Arkadaşlar bu da şimdi yeni doğum yapan koyun. Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Şu anda bugün işe gitmedim arkadaşlar. Evrak işim var diye izin istedim. İzinliyim bugün. Kardeşimin evrak işlemleri var. Onları halledeceğim. Ondan sonra da geleceğim. Tavuklar bugün gelecek arkadaşlar. Bir ayda zor tavuk getirttirdik. 4-5 tavuk şirketine söyledik. <laughs> En sonunda bir tanesi sözünü tuttu. Tam zamanında getirdi. Bugün konum attım ben. Adamlar tavuğu getirecek ama ben kardeşimin evrak işlemlerini halletmeye gidiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Videolar sizi baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar hava bugün soğuk, İzmir soğuk. Bizim sera da buraya yatıyor. Buradan rüzgardan kaçıyor, buraya yatıyor, burada <laughs> uyuyor. Normalde içeride girip yattı oluyor. Burada da yattı oluyor. Kafasına göre. Hadi arkadaşlar koyunları bıraktık, geziyor, otluyor. Havada hafif böyle bir yağış havası da var. Soğuk da. Ama bıraktık. Ne otlarsa yem verdik. Biraz da otlayalım dedik. Merada gezsinler. Sabah erken kardeşimin evraklarını hallettim arkadaşlar. Resmi evraktı. Onun için çarşıya gittim. Hallettik işimizi. Yağ yeni bitti. Ben de bıraktım işte hayvanları. Şimdi koyunları otlayabildiğim kadar otlayacağım. Yani tutabildiğim kadar tutacağım dışarıda. Çünkü yağmur var, hava da soğuk. Bakın. <clears throat> Arkadaşlar bugün izin aldım. Zaten sabah ilk videoda da belirtmiştim size. Tavuk aldık. Tavukları da çekeceğim arkadaşlar. Tintetler geldi. Ben çarşıdayken geldi annem. Tek hani kardeşimin evrakları, evrak işini halletmeye gittim de geldiler buraya. Çekim yapamadık onun için. Yani gelirken hayvanları teslim alırken çekimini yapamadık. Biz de şey yapacağız arkadaşlar.
Şimdi çekeceğiz. Arkadaşlar yağmur yağıyor. <laughs> Yağmur hafif hafif atmaya başladı. Ben de hani biliyorsunuz koyunları zaten çıkarttık, otlatıyoruz. Babam da o sırada bunlar dişi, erkekler de var içeride arkadaşlar. Ayırdık biliyorsunuz erkek koçları falan. Kuzuları falan ayırdık. Sadece bu kuzu aradan kaynayıp kaçtı. Bunu da götüreceğiz. Şey yapacağız. Babam şimdi atlarını kurulamak için talaş serpecek arkadaşlar. Sularını verdik. Sularını içtiler. Yem vermiştik zaten. Böyle. Bugün mutluyum. Güzel bir gün. Tamam hava durumu biraz hava sıkıntılı. <laughs> İklimsel koşulların vermiş olduğu sıkıntı. Neyse hepimize Allah kolaylık versin diyorum. Gördüğünüz gibi size hayvanlar durumunu çekeyim arkadaşlar. Böyle otluyorlar. Kanalıma destek verip videolarıma izleyip beğenip yorum yazdığınız için de çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlar bu kanal hepimizin olacak inşallah. Beraber büyüteceğiz. O günlerde göreceğiz. İnşallah 100 binleri, 200 binleri de görürüz. Takipçi sayısını hep beraber. Hatta sizler de yazarsınız artık. Bak nereden nereye dersiniz. İlyas dersiniz. 1000, 1500 küsürden, 1000 küsürden nereye kadar geldik beraber dersiniz. İnşallah o günleri gösterir bize. Dediğim gibi tavuklar geldi. Tavukları içeri aldık. Tavuklar içeride. Ben alamadım tabii. Ben teslim alamadım. Dediğim gibi ben bugün kardeşimin evraklarının peşine koştum. Hallettik çok şükür. Öyle hava soğudu. Bayağı soğuk hava. İnşallah hasta olmam. Rüzgarın da sesini duyuyorsunuzdur zaten. Bakın tavukları size ben buradan göstereyim arkadaşlar. Tintet. Beyaz tintetler bakın. Görüyorsunuz mu? Size ben göstereyim şöyle. Bakın görüyor musunuz? Yeni gelen tavuklar bunlar arkadaşlar. O beyaz büyük eski şu dışarıdaki horozlar dövüyor diye annem dışarı bıraktı horozları. Diğerleri burada arkadaşlar, görüyorsunuz beyazlar. Bize, hanemize ve kanalımıza hayırlı olsun. Hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah yumurtalarını, yumurtladığı günleri ve yumurtalarını alıp yiyip satmayı da nasip eder Allah inşallah. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar otlamaya devam. Serada aşağıdan birileri geliyor galiba. Damın ora, benim ahırın ora orası. Oraya doğru bakıyor, havlıyor. <coughs> Görüyorsunuz.
Durmak yok. Yani bir insanın tatili yok. Görüyorsunuz yani normal iş yerinden, fabrikadan izin alsak, tatil yapsak koyunlar izin vermiyor. Gördüğünüz gibi koyunculuğun tatili, istirahati, dinlenmesi yok arkadaşlar. Bunu bilin. Yapmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Bunları hayvancılık yaparken göz önünde bulundurursunuz inşallah. Çünkü canlı bir materyal, iki gün, bir gün iki gün yem vermeyin. Hayvanların hepsi kırılır, dökülür. Yani ölür. Onun için. Yani bu hayvanlar İlyas'cığım <laughs> sen dinlen yat <laughs> deme gibi bir şansı yok. Doyuracağım beni diyor. Meğliyor. Meğlemek nedir? Doyur beni diyor. Acım diyor. Susuzum diyor. Kalk doyur beni diyor. Aynı bebek gibiler yani. O öyle diyeyim size. Bebekler nasıl ağlıyor? Altlarını ıslattığı zaman, susadığı zaman, acıktığı zaman bunlar da öyle. Yağmur da yağıyor iyiden iyi ya arkadaşlar. Yere bakın. Islanmaya başladı yerler. Ya şöyle bir, bir buçuk saat izin verse biraz da otlatırdık. Yemi yediler ama otlatsınlar yine biraz. Saman bir tane kaldı arkadaşlar. Dedim ya. Yani daha önceki videoda da gördünüz ne şartlarda geldiğini görüyorsunuz. Suriyeli bir aileye oradayken tesadüf işte bizim abi rica ediyor. Öyle getirtirebiliyoruz. Emin olun nakliye çok para tutuyor. Yani 3-4 torba, yani yem torba parası tutuyor. Yani insanın o da zoruna gider. Hani çok hayvana tutup atıyorum durumumuz ne kadar 5 çuvallık yem alma ya da 3 çuval yem alma imkanı varken tutup bir 3 çuval da 3 çuval alıyorsun, 3 çuval 4 çuval parası da yol parası veriyorsun. Yani çok ağır bir şey bizim için. Olmayan için çok ağır bir şey arkadaşlar. Keşke gönül isterdi ki paramız çok olsaydı da maddi gücümüz daha fazla yem alabilseydik. Böyle buldukça, elimize para geçtikçe yem alacağız arkadaşlar. Hayvanları yemleyeceğiz. Yem veremediğimiz zaman da bu şekilde otlayacağız. Yani başka çare yok hayvanda. Böyle. Yoruldum be ya. İnanın bana çok yorucu bir gündü bugün. <clears throat> Arkadaşlar. Burada şey var, konak var. İzmir Konak. Oraya gittim. Orada işlemleri vardı kardeşimin. Onları hallettim. Geri geldim. Burada daha bitmedi. Oradan evra aldım. Buradan Ankara'ya Onları geri yolladım, evrakları. Postane yoluyla. Geldim, üstümü değiştirdim hemen ahırda. Hemen koyunları bıraktım. Tavuklara yetişemedim arkadaşlar ne yazık ki. Tavukların geliş saatine denk gelemedik. Ben gitmişim, tavuklar geldi. Neyse, sağlık olsun. Biz de tavukları buradayken çekimini yapacağız inşallah. Sizlerden de arkadaşlar yorum bekliyorum. Fikirleriniz varsa söyleyin, hiç çekinmeyin. Şimdi söyleyeyim. <laughs> Hani demeyin sonra ya bu yoruma açık değil, kapalı falan demeyin diye. Böyle. Dün yoğundum arkadaşlar. Dün çok yoğundum. Yani ben dedim iş bitmez bugün. Dün için. Pazartesi günü çok yoğunduk. Normalde olmazdı. Pazartesi günü o kadar yoğunluk olmazdı. Okullar açıldığı için olabilirdi o yoğunluk. Vallahi arabanın içine artık araçlarla dağıtıyoruz ya ürünleri. Emin olun aracın içine artık şey sığmıyordu. Ürün sığmıyordu. Nefes alacak hava yeri bile kalmadı yani üründen. Hepsini böyle tıka basa doldurduk. Anca dağıtabildik. Akşama kadar. Akşam yorgun argın geldim. Ondan sonra sabah işte tıraş falan oldum. Banyo yaptım. Gelir gelmez. Sabah hazır için. Çünkü sabah evrakları götürecektim. Onun için sabahta kalktım, ilk işim erkenden evrakları götürmek oldu. Böyle bugün de böyle. Vallahi o kadar çaysadım ki şuraya bir tane semaver alacağım. Çay yapacağım. Yani böyle boş olsak hani ek başka bir işte çalışmıyor olsam var ya. Hani yemek acıkıyoruz sonuçta orada iş yerinde yediğimiz için. Hani yemeğe pek şey. Vallahi şuralarda bir yerde işte yemek yaparız. Ya menemen yaparız. O yumurtaları alırız oradan taze taze. Fırsat yok. Şimdi koyunların arkasından mı koşayım? Bunları mı yapayım? O var. Yani ben diğer hani izlediğiniz tek iş sadece hayvancılıkla uğraşan arkadaşlar, kanallardaki arkadaşlar sadece bu işle uğraştıkları için adamlar akşama kadar gün şeyi var. Anlatabiliyor muyum? Ama ben sıkışmış saatler arası çekebiliyorum. Fırsat bulabiliyorsam çekebiliyorum. Gerek hava şartları izin verirse, gerek çalıştığım iş yerinden kalan arta kalırsa zaman, o gün iş yoğunluğu olmazsa öyle çekim yapabiliyorum. Ama dediğim gibi kanalımız büyüsün arkadaşlar. Bazı şeyler yoluna girsin, ortamlar girsin. Çok güzel fikirlerim var. Sizler de zaten başarılı olursam göreceksiniz inşallah. İnşallah başarılı olurum arkadaşlar. Yorum yapmayı, Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma tam destek, tam gaz ileri gidelim. Tam destek, hep destek olun. Öyle diyeyim, sloganımız olsun. Böyle. Yağmur inceden inceden atıyor arkadaşlar. Bakın ıslanıyorum. Gördünüz mü? Ama tutabildiğim kadar tutacağım. Evet arkadaşlar. Hava soğuk. Esiyor, esiyor. Vallahi esiyor. Hem de çok kötü. Yağmur da gördüğünüz gibi bakın taşı nasıl ıslatıyor gördünüz mü arkadaşlar? Bak taş ıslanmış. Yağmur yağıyor. Belki kamerada görünmüyordur yağmurun yağdı. Böyle çiseliyor arkadaşlar öyle. Islatıyor. Buna bizim orada ahmak ıslatan derler. Onu da nasıl, nereden buldularsa o ismi. Lafa, şeye bak. İsme bak. Ahmak ıslatan. <laughs> Bizim algımız acayip ya. Böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mera, çevre bu şekilde. Hadi canım, canım. Şöyle size şey göstereyim yukarıda. Sera da geziyor. Seroş geziyor. Görüyorsunuz otun içinde kayboluyorlar ha. Ot maşallah iyi. Yayılın, yayılın. Of, biraz çömeleyim ya arkadaşlar. Vallahi hava çok soğuk ya. Of. Ya yem verdim. Toklar da yine de yayılsınlar. Ne yayarsak o kar. Hayvanlar ne kadar ot yerse sütüne o kadar kar. Süt yapar yani. Süt şeyini aşılar. Süt bezleri salgısını arttırır. Bol bol süt verir. Kuzulara daha çok süt olur. Onun için yani bu otun koyunlara yaramaz. Sadece mekanik dediğim gibi hani nasıl kuru saman veriyorsunuz mekanik doygunluk sağlıyor. Bu da öyle ama bunun bir şeyden şu anki otun ama diyorum. Yani baharın otun değil, şu anki otun bir faydası var. Koyunların sütünü arttırır o. Yani. Of, vallahi üşüdüm billahi üşüdüm ya. Oo. Vay baba yengemi. Of. Rüzgar sesini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Belki kamerada bir şey olmuyor.
Sera da aşağıya indi. Bakın Sera'yı görüyor musunuz? Sera da geziyor arkadaşlar. Meranın etrafında geziyor. Biraz önce o psikiyatri sıkıntıları olan bir kadın var şurada. Allah yardımcısı olsun. O kadının o tarafa göndermiyorum. Kadın o tarafa gittiği zaman şu karşı evde oturuyor. Oraya gittiği zaman oradan başlıyor taşlamaya arkadaşlar. Allah ne verirse ver ediyor taşı, ver ediyor taşı koyuna kuzuya. Vallahi hiç acımıyor ya. Şimdi karşılık veremiyorsun. Niye veremiyorsun? Kadın normal biri değil yani. Normal sağlıklı bir insan değil ki karşılık veresin. Abi, ablacığım niye atıyor falan durumurdan anlayacak biri de değil. Onun için o tarafa göndermiyorum. Burada yayıyorum, burada otlatıyorum. Mera bol, bu taraflarda yayar otlatır. Oy oy. Vallahi üşüdüm, billahi üşüdüm ya. Babam acaba şey yaptı mı? Talaşı serpti mi? Hayvanların altına bir de o var. Vallahi yemin ederim buradan babama seslenmeye bile gözüm kesmiyor, emin olun yani. Of. O içeride arkadaşlar kuzuların çoğu, koyunların, yavruların çoğu içeride doğurmuş olanı. Onları bırakmıyoruz. Bu bir tane kuzu var, dışarı kaçtı o. Bir tane de şimdi yeni bıraktık ya koyunları. Yeni doğum yapmış. Babam dedi yeni doğum ama onunla uğraşıyor babam içeride. Şimdi onu kurular murular. Ondan sonra altlarına talaşı serper. Ben de bunları içeri alırım. Ondan sonra of, battaniye yorganın içine girip uzanacağım arkadaşlar, dinleneceğim. Kanala video, bu videoyu editleyeceğim. Sizlere bunu paylaşmam gerekiyor. Bir video paylaşmam gerekiyor. Bunu paylaşayım. Of. Ah, çok soğuk ya. Arkadaşlar videoyu keseyim ben en iyisi elimi şeye koyayım. Cebime sokayım, yoksa ellerim parmaklarım dondu vallahi. Arkadaşlar tavuklar bu. Görüyorsunuz. Şöyle. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ha. Ha. Ne rahat bir görüntü. Bu içeride siyah eski tavuklar, ataksa falan var ya, onlar içeride, bunları dışarı kovmuşlar. Dövüyorlar bunlar. Onun için bunlar dışarıda arkadaşlar. Koyunlar da görüyorsunuz. Ben aşağı indim ya. Tepe ya çok soğuk. Bu horozlar dışarı bırakmış. Ne yapıyorsunuz lan? Şş, kankiler. Pist. Oğlum çok şanslısın. Ha öbür tavuk da çıkmış. Bir tane de tavuğumuz çıkmış şuraya. Bunlar arkadaşlar çok şanslı. Bir sürü tavuk var. İki horuza. Vallahi. Yaşadılar. Adamlar harem ne? Harem şeye ya, adaya düştüler.
Düşünsenize. Bir sürü tavuk, iki horoz. Ama hava soğuk. Tavuklar güzel. Ama üşüyor hayvanlar galiba ya. Bunları buraya koyacağız. Isınması lazım hayvanlar. Eski yemliklerimi görüyorsunuz mu? Şu tavukların oradaki gördüğünüz yemlikler arkadaşlar 2019 yılında aldığım yemliklere. 20 adet almıştım. Yok, 25 adet almıştım. Pardon. Suluk almıştım. 20 adet suluk aldım böyle. 25 adet de yemlik aldım ama gördüğünüz gibi dağıldılar. Çabuk şey gibi böyle dağılıyorlar. Bak siyah görüyorsunuz mu? Siyahlar bunları kovmuş arkadaşlar burada. Belli.